Leke nedir diye başlayabiliriz. Leke, vücuttaki melanin pigmentinin oranının değişmesidir. Melanin pigmenti oranı arttığında hiperpigmentasyon yani koyu lekeler oluşuyor. Melanin miktarı azaldığında hipopigmentasyon yani beyaz renkli açık lekeler oluşuyor. Bunlar genellikle yüzde ve el sırtında dikkat çekici olmaktadır ve daha da sık buralarda görülmektedir. Çünkü güneşe açık olan yerlerimizin lekelenme riski artmaktadır ve insanın da daha çok rahatsız ettiği bölgeler olduğu için bizim de daha sık yaptığımız uygulamalar yüz ve el sırtı uygulamalarıdır. Lekenin nedenlerine gelince tabii ki güneşe bağlı yıllar içinde oluşabileceği gibi ayrıca çizik, kesik, soyulma, yanık, yara gibi durumlarda da yavaş yavaş leke oluşabilir. Gebelikte ve Addison hastalığı gibi bazı özel hastalıklarda melanin üretimi oranı artmaktadır. Bu durumlarda da leke ortaya çıkar. Antibiyotikler, antiaritmikler ve sıtma ilaçları da lekeye neden olabilmektedir. Bu nedenle lekenin esas nedenini iyi bilmek gerekir. Leke çeşitlerine kısaca değinecek olursak, melazma ve güneş lekeleri vardır. Bunlar açık kahverengiden koyu kahveye doğru uzanan bir skalada oluşan, özellikle de yüzde oluşan lekelerdir. Ayrıca post-inflamatuar hiperpigmentasyon yani P I H diye kısalttığımız bir leke çeşidi vardır. Bu da yaşanmış olan deri hastalıklarından özellikle ya da bir takım uygulamalardan sonra deri yüzeyinde gelişen lokal lezyonlardır. Bir de hipopigmentasyon dediğimiz deri renginin açıklığı vardır. Bu bildiğiniz gibi vitiligo'da, albinizmde ve yine cilt hasarı sonucunda pigmentasyon kaybı nedeniyle de deride açık renk oluşumlar olabilmektedir. Leke tedavisinde neler uygulayabiliyoruz? Çok değişik seçeneklerimiz var. Her seansta farklı bir tedavi uygulamak gerekir. Genellikle tedavileri aynı seansta farklı tedavileri iç içe koymuyoruz. Ama kombinasyonu her hafta farklı tedavi uygulayarak yerine getiriyoruz. Peki bunlar nelerdir? Bunlar meyve asitleriyle soyma işlemi yapabiliyoruz. Leke açıcı mezoterapi ürünleriyle bütün yüze veya lekeli alana mezoterapi uygulayabiliyoruz. Kişinin kendi kanından elde ettiğimiz P R P ve C G F gibi uygulamalar var bildiğiniz gibi. Bunları yapabiliyoruz. Bütün bu uygulamaların üstüne L E D terapi yapabiliyoruz. Bir tek L E D terapi diğerleriyle aynı seansta uygulanabilmektedir. Ayrıca özel maskeler kullanabiliriz. Bu özel maskeler de leke açıcı maskeler olabilmektedir. Plazma enerjisi diye özetlediğimiz yine mikro bir zedeleme yaratan deride. Dolayısıyla lekeyi tamamen o bölgeden yok eden bir uygulamamız var. Oldukça etkilidir. Yoğunlaştırılmış ışık tedavileri ve lazer uygulamaları da klinik uygulaması için etkili uygulamalardır. Bunlar da leke açıcı bir takım kremler önerebiliyoruz evde sürekli kullanım için. Ayrıca mutlaka ve mutlaka güneş kremi, yani güneşten koruma kremi kullanmasını, yüksek faktörlü olarak kullanmasını istiyoruz. Leke tedavisinde kombinasyona değindim biraz ama şöyle açıklayabiliriz. Bütün bu uygulamaları kombine etmek mümkün ama genellikle ayrı seanslar şeklinde. Sadece aynı seansta L E D terapi ile birlikte yapıyoruz. Ve bu seansların sıralamasına hekim karar veriyor. O nedenle standart bir sıralama mümkün değildir. Ve vakayı gördüğü zaman her hafta, her seferinde kafasındaki planı bile değiştirmesi mümkündür. Çünkü lekenin gidişatına göre tedavi bazen yön değiştirebiliyor. Leke tedavisi de diğer iğneli tedavilerdeki gibi sadece hekimler tarafından uygulanması gereken bir tedavidir. Bu konuda özellikle mezoterapi eğitimi almış hekimlerin uygulaması mümkündür. Leke tedavisi on sekiz yaşından itibaren herkese tabii ki yapılabilir. Kimlere yapılmaz? Yine bütün hastalıklarda olduğu gibi yapılmasından imtina ettiğimiz kişiler, durumlar vardır. Bunlar gebeler, emziren anneler, çok yoğun sistemik hastalığı olan kişiler, kanser hastaları, böbrek yetmezliği olanlar zaten lekeli bir görüntüleri vardır. Onlara hiçbir şekilde tedavi yapılmaz. Yapacağımız tedavi bölgesinde herhangi bir lezyonu, yani deri hastalığı olanlar, yaygın geniş bir enfeksiyon hastalığı olanlar, dismorfik dediğimiz yani çok fazla mucize bekleyen psikolojik sorunu olan kişiler, bu yapıdaki kişileri ve alerjik, aşırı alerjik yapısı olan kişileri tedaviye genellikle almıyoruz. Leke tedavi ederken bir yandan da oluşmasını önlememiz gerekir. Biraz değindim ama şunu söylemek lazım. Lekeyi yapan etkeni mutlaka bulmalıyız. Öncelikle bu etkenden uzak durmak gerekir. Birincisi. İkincisi, güneş ışıkları mutlaka ve mutlaka lekeyi arttırıyor. Tabii ki D vitamini de almamız gerekiyor ama en azından lekeli bölgeyi güneş koruma kremleriyle, üstelik yüksek koruma faktörlü kremlerle korumamız gerekiyor. Bu konumuzun da sonuna geldiğinde tekrar söylemekte yarar var. Hastalık yoktur, hasta vardır. Yani her hasta kendine özeldir. O yüzden mutlaka öncelikle kendi hekiminizin önerilerini dikkate alınız. Tabii ki bana da sorularınız olabilir. Benimle de her zaman iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı ve güzel kalın. Hoşça kalın.